otuz bir Mart yerel seçiminde İstanbul, Ankara ve İzmir'i Cumhuriyet Halk Partisi adaylarının kazanacağını bilerek adından yine övgüyle bahsettiren Kassandra, bu defada ünlü bir siyasetçinin öleceğini tarih vererek açıkladı. Ayrıntılara geçmeden önce bizi izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Yeni Çağ gazetesinde yayınlanan yazısında ünlü astrolog, seçim sonrası yaşanacaklara ilişkin kehanetlerini de sıraladı. İstihareye yattığını söyleyen Kassandra, ekonomiye ilişkin kötümser haberler verdi.
Altın da dolar da, euro da yükselmeye devam edecek. Türk lirasının alım gücü her geçen gün düşecek. Bu ay yapılacak seri zamlardan sonra vatandaşlar adeta bir dilim ekmeğe muhtaç olacak. Zamlar sağanak gibi yağacak. on bin Türk lirası alan emekli kara kara düşünecek. Cumhuriyet Halk Partisi, İstanbul ve Ankara'da kazanılan zaferden sonra yeni seçilenler ile eski başkanlara nasıl çalışmaları gerektiğine dair bir yol haritası verecek. Yapılması gerekenleri sıralayacak. Belli sürelerde İmamoğlu ile Mansur Yavaş o meslektaşlarını ziyaret edip tavsiyelerde bulunacak. Vatandaşlara gıda ve kıyafet yardımları götürülecek.
İmamoğlu'nun zararına satış yapsa da kent lokantalarına ağırlık verip İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde de açacağını belirten Kassandra, buraya öğrenciler, emekliler, asgari ücretliler akın ediyor. Hatta bir çorba parasına karnını tıka basa doyuranlar İmamoğlu diyor, başka şey demiyor. İşte vatandaşından alıp vatandaşına hizmet eden zihniyet seçimi kazanmasın da kim kazansın yorumları yapılıyor diye konuştu. En çok Süper Lig'de Galatasaray'ın mı yoksa Fenerbahçe'nin mi şampiyon olacağının sorulduğunu belirten Kassandra bu konuda şu açıklamayı yaptı.
Kimin şampiyon olacağını istihareye yatıp yazacağım. Ama Fenerbahçe'nin cezasının seçim sonrası açıklanacağını söyleyip doğru tahmin etmem de, futbol tahmini yapmamı kaçınılmaz kılıyor.
İstanbul baraklarındaki doluluk oranının daha da artacağını belirten Kassandra, bu yaz ayını çok rahat geçireceğiz. Hatta Nisan yağmurlarıyla doluluk oranı daha da artacak. Yeraltı kaynamaya devam ediyor. Hem komşularımız hem de ülkemiz depremlerle sınanmaya devam edecek. Yıkıcı bir depremi bu yıl görmeyeceğiz. Rahat olun diye konuştu. Son olarak adından sıkça bahsedilen bir siyasetçinin bu yıl içinde vefat edeceğini belirten Kassandra, herkesi endişelendiren şu yorumlarda bulundu.
Bu kişi tanınan bir siyasetçi. Rahatsız zaten. Bir süre sonra da hayatını kaybedecek. Cenaze törenine büyük bir kalabalık katılacak. Ağlayanlar, hatta bayılanlar olacak. Bu kişinin vefatı iki bin yirmi dört yılı içinde olacak.
Bugünkü yayınımızda, ünlü astrolog Kassandra'nın yerel seçimlerden sonra bizleri neler beklediğine dair Yeni Çağ gazetesinde yayınlanan öngörülerine yer verdik. Ayrılırken, bizi izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Dün, bugün, yarın.
Kanalımızın haber sitesi zaman mekan makinesi nokta com hizmetinizde. Ziyaret etmeyi unutmayın.
Yeni Akım Medya.